Kapris Sarayı. Allah'ım bu ne güzellik? Bu ne ferahlık? Bu ne huzur? Kapris Sarayı. Dünyada böyle bir sarayın olduğuna inanamazdım. Haklısınız. Kapris Sarayı bu yıl 11 Haziran'da kapılarını açtı. 9 yıl boyunca 5 yıldızlı otel olarak bizlere hizmet veren Kapris Otel 10. yılında muhteşem bir saraya dönüştürüldü. Yine bizler için. Harika bir yer burası. Evet. Tek kelimeyle harika. İster misiniz sarayımızı size gezdireyim? Hı hı. Kapris Otel'in hangi yeniliklerden sonra Kapris Palas'a dönüştüğünü size göstereyim. Lütfen. Burası sarayımızın cümle kapısı. Misafirlerimizi ilk burada karşılıyoruz. Burası da sarayımızın giriş avlusu Darül Ferah sarayımızın muhteşem lobisi ve resepsiyonu misafirlerimize birinci sınıf marka ürünler sunan Kapris butik mağazamız mini marketimiz ve 24 saat hizmet veren saray doktorumuz burası yatak katlarımız standart odalarımız delüks odalarımız. Bu güzelliğe söyleyecek söz bulamıyorum. Her çeşit yiyeceği sunan cennetteki Tuğba ağacından adını alan Tuğba Restoran, sarayımızın açık büfe restoranı. Uh oh, tabakların, bardakların güzelliği. Burası gerçek cennet olmalı. Burası kapris sarayı. İşte sarayımızda hanımefendiler için hazırladığımız... ...Türkiye'nin en büyük yüzme havuzları kompleksi. Tatlı sulu yüzme havuzu, deniz sulu yüzme havuzu... ...çocuk havuzu, kum havuzu... ...güneşlenme terası ve deniz manzaralı kafeterya. Teşekkürler Kapris Sarayı. Biz hanımlara bu kadar özel imkanlar sunduğun için. Dahası var. Hamam, sauna, aletli jimnastik ve aerobik salon, masaj salonu, jacuzzi, cilt bakım merkezi, zayıflama merkezi, kuaför ve güzellik salonu. Bu sarayda her şey hanımlar için mi? Ya eşim için, çocuklar için bir şeyler hazırlamadınız mı? <laughs> Tabii ki hazırladım efendim. İşte beyefendiler için açık ve kapalı yüzme havuzlarımız. Ayrıca beylere özel hamam, sauna, aletli jimnastik salonu, masaj salonu, jacuzzi, cilt bakım merkezi ve kuaför. Sevgili çocuklarımız için de kreş, çocuk parkı, mini hayvanat bahçesi, suda çarpışan otolar, çocuk tiyatroları, çocuk oyunları ve daha neler neler. Bu Seferde bütün aile fertleri için çok mükemmel imkanlar sunmuşsunuz. İnanamıyorum. Daha bitmedi efendim. Oyun salonlarımız, internet kafemiz, mini golf kulübümüz, su sporlarımız ve emsalsiz bir teknede first class yat turları. Futbol, voleybol, basketbol sahaları ve tenis kortu. Profesyonel animasyon ekiplerimizin gün boyu ve akşamları sunduğu gösteriler, ve eğlence programları. Ve ayrıca her hafta Türkiye'nin müstesna sesi Zara'dan muhteşem bir konser. Bu mükemmelliğin ödemek mümkün şey acaba? Efendim, sarayımızın misafirleri sadece oda ücretlerini öderler. Misafirlerimizin konakladığı sürelere göre bu saydıklarımın tamamı ücretsizdir. Ücretsiz mi? İnanamıyorum. ve her mekanında 24 saat boyunca yiyecek içecek servisleri. Akdeniz ve Ege'nin birleştiği yerde Tarihi Didim kentimizde Mavi bayrak almış Türkiye'nin oksijeni en bol Kutubeti en az koylarından biri olan Akbük koyundaki Kapris Sarayı Ben bu güzeller güzeli saraya nasıl ulaştım acaba? Efendim sarayımıza Ya 75 kilometre mesafedeki Bodrum-Milas havaalanından ya 130 kilometre mesafedeki İzmir Adnan Menderes havaalanından ya da... Bir dakika, bir dakika. Sanki hatırlar gibiyim. Padişah babam beni sarayımızın arabasıyla gezintiye göndermişti.